Herkese merhabalar. Bugün sizlere tam kıvamında pirinç lapası haline dönüşmemiş bir fırın sütlaç tarifim var. Yarım su bardağı pirinci güzelce yıkıyoruz. Tenceremize alıyoruz. Üzerine 2 su bardağı su ilave edip kısık ateşte iyice pişene kadar ve suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Tenceremize 1 litre sütü boşaltıyoruz ve en az 10 dakika kaynatıyoruz. Hemen şekerini ilave edeceğiz. Ben bir bardaktan 2 parmak eksik şeker ilave ettim. İsteyenler daha çok koyabilirler. 2,5 yemek kaşığı nişastayı daha önce yarım bardak su ile inceltmiştik. Karıştırarak yavaş yavaş tenceremize onu da ilave ediyoruz ve kaynamasını sağlıyoruz. Bu arada ne yapacağız? Ben şöyle bir tatlı kaşığı kadar limon kabuğu ince ince kıymıştım. Onu da sütlacıma ilave edeceğim. Siz de deneyin. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Muhteşem bir tat veriyor. Vanilyasını en son koyacağım. 5 dakika kadar karıştırarak sütlacımızı pişiriyoruz. Daha sonra ocaktan alıyoruz. Vanilyasını ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Sütlacımızın kıvamına dikkat ederseniz çok koyu değil, akışkan bir kıvamda. Çünkü fırında fırın ısısıyla biraz daha koyulaşacak. Bu şekilde lapa olmadan tam kıvamında bir fırın sütlaç yiyebileceğiz. Şimdi fırına dayanıklı kaplarımıza sütlacımızı paylaştırıyoruz. Fırın tepsimize kaplarımızı yerleştiriyoruz ve içine kapların yarısından daha az seviyede su koyuyoruz ki sütlacımızın altı da pişmesin. 180 derecede alt üst ayarladığımız fırınımızda 10-15 dakika kadar üzeri kızarana kadar sütlacımızı pişiriyoruz. Tam kıvamında muhteşem bir sütlaç oldu. Hiç lapa olmadı. Mutlaka deneyin. Bu arada kanalımıza abone olmayı da lütfen unutmayın. Teşekkürler.